Herkese merhaba, ben Yüksek Mimar Pelin Düştegör. P-Design Mimarlık ve Casa Lokomotif'in kurucusuyum. Size bundan 2 yıl öncesinde Toprak Koruma Kanunu ile ilgili bir canlı yayın yapmıştım. Bugün Sözcü Gazetesi'nde okuduğum bir haber üzerine bu videoyu çektim. O tarihlerde size ne kadar doğru bilgiler verdiğimi bugün de bu haber bana kendimi teyit ettirdi. Nitekim Edirne Valiliği tarlaları yasa dışı şekilde konaklama, barınma maksatlı yapıları konumlandıracak şekilde çalışmalar yapanlar hakkında suç duyurusunda bulunmuş. Bu haberin başlığı, bu haberin içeriğinde de özellikle Keşan ilçesine bağlı Danişment ve Gökçetepe köylerinde bazı tarla vasıflı taşınmazlarda toprak kanunu, arazi kullanımı ve imar kanunları ile Edirne kapsamına alan üst ölçekli mekansal plana aykırılıklar oluşturacak şekilde bir kullanım tespit edilmiş. Özellikle de bu kooperatif hisse satışı gibi yasa dışı usullerden, tarım arazilerinden olmayan hisseleri satanlar hakkında da, bunları alanlar hakkında da. Çünkü biliyorsunuz Toprak Koruma Kanunu'nda zaten tarım arazileri hisseli satışı ile ilgili bir yasak vardı. Dolayısıyla da bu haberde benim size 2 yıl önce çektiğim o videonun içeriğini doğruluyor. Geçtiğimiz haftalarda bu konuda büyük bir farkındalık oluşmuştu. Bana da birçoğunuz ulaştınız zaten. Bu bilgilerin doğru olup olmadığı ile ilgili, yani benim paylaşımlarımın gerçekten doğru mu değil mi olduğu ile ilgili gerçekten beni arayıp sorular soranlarınız oldu. Nitekim ben de yorum yapmadan kanun maddelerini size anlattığımı bildirdim. Amacımın hiç kimseyi rencide etmek ya da ticari faaliyetine engel olmak olmadığını, ancak diğer taraftan da ne yaptığınızın farkında olmanızı sağlamaya çalıştığımı, bir sosyal sorumluluk olarak bu videoları çektiğimi beni arayıp bana ulaşanlara bilgisini vermiştim. Şimdi bu haberin içeriğindeki diğer detayları da anlatayım ve bu haberin linkini de yorum kısmına bırakayım. Diyor ki 3 yıla kadar hapis diye de bir başlık atmışlar. Aslında Toprak Koruma Kanunu'nda 2 yıldan başlayan bir hapis cezasından bahsediyordu. Ben bunu size zaten anlatmıştım.
Diyor ki üstünde yapı olan parsellerde mühürleme yapıldığı belirtilen açıklamada yasaya aykırı davrananlar hakkında kanunun tarım arazilerini tescili mümkün olmayan fiili hisseler oluşturarak arazinin hisselere tekabül ettiği kabul edilen kısımlarının zilyetliğini bir özel hukuk tüzel kişisinin faaliyeti kapsamında bu tüzel kişiyle üyelik veya ortaklık ilişkisi kurarak devretmek veya bu işlere aracılık etmek suretiyle arazinin bütünlüğünün bozulmasına ve amacı dışında kullanılmasına sebebiyet verenlere 1 yıldan 3 yıla kadar hapis ve 100 günden 1000 güne kadar 100 günden 1000 güne kadar adli para cezası verilir. Hükmüne istinaden Keşan Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunulduğu vurgulandı diye bir haber içeriği var. Tarım alanlarının korunması ve imar kirliliğinin önüne geçilmesi adına benzeri uygulamalara ilişkin denetimlerin sıkı şekilde yapıldığının altı çizilen açıklamada yasa dışı girişimler karşısında mağduriyet yaşanmaması adına vatandaşların yetkili kurumlardan bilgi edinmesi ve dikkatli olması gerektiği uyarısında bulunuldu diye haberi bitirmişler. Benim zaten bugüne kadar size arsa seçimine yönelik, yani siz bir tiny house park kuracaksınız ve burada doğru arsayı seçmeniz çok önemli diye yıllardır anlatmamın sebebi buydu. Nitekim de bu öngörülerim tutuyor şu anda ve uygulamaların da içinde bir mimar olarak, yani tasarımcı olarak, mimar olarak, imar hukuku konularında da bilgi sahibi olan bir mimar olarak bana danışan ve benimle proje yapmak isteyen bütün müşterilerimi öncelikle doğru arsada çalışacak mıyız diye önce arsa seçimi danışmanlığıyla çalışmaya başladığımı her seferinde söylüyorum. Kiminize danışmanlık bütçem yüksek geliyor, kiminize uygun geliyor. Ama bugüne kadar kimsenin yanlış yatırım yapmamasını sağladım. Yani bu noktada iyi çalışmalar yaptığımızı söyleyebilirim. Bugünkü videom bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Birlikte çalışmak için heyecanla ofisimizde sizi bekliyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.